Yaptım. Ne demek ne alakam? Rümel mi tanıtsaydım? Ruj mu tanıtsaydım amına koyayım? Ne bekliyorsun ki? Rümel miydi o? Nasıl telaffuz edildi lan? Rümel. Rimel. Rümel. Nasıl okunuyor? Rimel. Para kazanmanı istemiyorlar abi galiba. Olabilir, istemeyebilir de yani bana ne amına koyayım, istemiyorsa istemiyor. Rimel. Tamam. <laughs> Lümen abi. Tamam, Rimel. Abi donu istiyorum demiş cinsel psikolog 64. Oğlum sen bu nickle bu donu alırsın ha. Boxer çekişi gelir mi Deniz Tony? O zaman abim al video demiş. Bunu tam dursun. Feign oynamayın abi, onu okuduk, başka bir şey yok. Bir gün Rimel süreyim mi? <laughs> Saçmalıyor mu? Dead Signal oynaya bakar. Yok kanka, oynamam onu. Ben sevmiyorum o oyun serisini. Çok güzel oyun da ben oynayamıyorum. Ben geriliyorum. Dikkat dağınıklığım da var. Ekran ekran kırarım. Siktir et. Ufak bir cızırtı var, bilgin olsun. Alo. Ses. Ses deneme. Düzeldi mi? Hayır hayır, var var. Bir cızırtı var. Dentist at kardeşim. Modluk yapmaya heveslisin gibi at. Klarnet işin oldu. Ya arkadaşlar sıçacağım klarnetinize. Bu klarnet kendi bütünü mü çalıyor? Ağzına sıçtığımının küçük ince ahşabı mı çalıyor ya? Bu ne bela bir şeymiş oğlum. Onun kalitelisi varmış, kötüsü varmış, iyisi varmış. Bu kadar alet. Bin bir türlü detay var. Oradaki incecik 1 milimetrelik ahşabı koymadın mı bir sike yaramıyor cihaz ya. Sağ kaydırdı mı başka ses, sola kaydırdı mı başka ses, yukarı aşağı alt ne? Ben gitar çalayım ya. Aldığın işe yaradı mı? Ya baba taktım. Çok boktan bir ses çıktı yani. İlk taktığımızda çok daha güzel bir ses vardı. Getireyim istiyorsanız yani. Biraz böyle Kurtlar Vadisi falan çalıyorum ama yok çalamıyorum da. Olmadı yani. Bir garip. Şimdi borazan gibi ses çıkıyor. Yayını kapattım. O yanlış yayını açtım ya. Sabah zaten o bozuldu. 5 gündür de kargo bekliyorum. Getireyim bak, dur bekle. Ama benim bir... Sana gözlerine baktıkça.
Ne koyayım, böyle klarnet sesi mi olur ya? Bak şimdi. <clears throat> Dinle. Görüyor musun? Bunun ses tınısı bir öncekine göre farklı. Şu sıçtığımının bu ahşap kamışı bütün kaderi belirliyor ya. Vututu vututu yapabiliyorum sadece. Ama daha zorlanmadı. Zurna gibi çıkıyor bu ya. Bekle. <clears throat> Mikrofonumu ayarlayayım. Altı kapat. Hiç çalışmadım bu arada. Vallahi ilk geceden bozuldu ya. Şunu da altta destek al. 45 derece açı. Eşlik edeyim dedim de olmadı. Bak şimdi dinle. <clears throat> Bu değil. Zor vallahi, çok zor ya. Bunu çalanlara helal olsun. Amına kodumun şeyi. Bunu çalışmak lazım arkadaşlar ama sesi gerçekten farklı. Yani şeye göre farklı. İlk aldığımız kamışa göre çok farklı. Kamışı aşağı al biraz, çok yukarıda. Hayır kardeşim. Klarnette hiçbir zaman bu kamışı aşağı almayacaksın. Buna koyayım 3 tane Reels izledim. Arram hayırdır. Bu buradan baktığında, buradan baktığında <laughs> tamamen sıfır olacak. Yanlış bilgi değil bu herhalde. Bu böyle sıfır olacak bak, mis gibi. Yanlarında boşluk kalmayacak. Yalnız bir şey öğrendim.
Bunun üfürüğü var ya, en üstteki parçası. Onun galiba bir tık kısası varmış başlangıç için. Bizdeki böyle açık profesyoneller içinmiş bu. Yanlış biliyorsun. Oğlum adam öttürüyor. Bir öttürdü eğitimi veren. Tribe girdim, rakı koyuyordum. Bana diyorsun ki yanlış bilgi veriyorsun. Herif söyledi. Ben mi yarattım bunu? Aşağı alayım al, ne değişecek görelim amına koyayım. Hadi. Olmaz, çalmaz baba, biliyoruz bu işi. Hah. Bir tık aşağı aldım. Ya sikeceğim, bunlar çok biliyormuş gibi yapıyor da. Evde daha diş fırçasını kullanmayı bilmiyor amına koyayım bak. Bundan en fazla bu ses çıkıyor. Onu aşağı aldığın zaman ağzının içine daha da çok sokman gerekiyor. Ama benim yaptığım ayarda şu oluyor bak. Böyle çalışıyorsun. Senin yaptığın ayarda böyle sokuyor. Sen seviyorsun galiba öyle çalmayı. Çak biliyorsunuz amına koyayım. Aç da iki tane YouTube videosu izle. Bir ama deneyeceğim. <laughs> Bakayım nasıl olur. <laughs> Abi yapma, bir şey yapmadım oğlum. <clears throat> Bir de bak şunun aralarında boşluk kalmamalı ha, ona dikkat edin. Baksana abi, böyle çalınmaz ki bu. Bu da değişik bir ses. Bununla da bir şeyler yapılır bu arada. Biraz daha rakımsı böyle, biraz daha çılgın, isyankar. Neyin melodisiydi lan bu? Zurna oldu. Of bak hemen terletiyor. Çok zor ya. Kalori. Şimdi ben bildiğim hale alıyorum bunu. Zurna sesini dinleyin. Zurna demişim, klarnet. Yine bozmayayım da bunu. Pahalı lan bunlar. Dandirik mandirik dediler, aldım ama 300 lira lan bunun 10 tanesi. Bundan sonra zımparayla kendim yapacağım bunları. Bak 0'a 0. Al. Bak nasıl değişti şimdi. Name yapamıyorum ya. Oha, bunda çok yüksek çıkıyor lan. Savaş borusu gibi. Geliyor mu size ses? Bak bir de böyle çalayım. Ya, kulaklar gitti mi? Ha? Oğlum hepsini toksikleyeceksiniz amına koyayım. Al.
Hadi bakayım, saygılar. Öf. Anlamadım. Tutuşu anlamadım daha. Onu ders almam lazım. Şu şeyi bir kısayım. <laughs> Rezil olduk.